Hoş geldiniz.
Kendine iyi bak. Ellerinden tekrar öpüyorum.
Bugün sizlerle birlikte görev yapacağız ve kutu açacağız.
Allah'a emanet ediyorum seni.
İnşallah karakter çıkar.
Sağ ol Emine ablam. Görüşmek üzere. Hadi güle güle.
Ben video dışında biraz kastım diyebiliriz. Ve kova düşürmeyen oyun modu zamanı Amber'da başlasın. Neyse. Hadi o zaman çektik videoyu, başlatıyoruz. Bu videoyu hemen hazırlayacağım. Allah. Biraz zor iş. O iş. O iş biraz zor da. Oh. Çok işimiz var. Hem de ne çok işimiz var ya. Allah. Abim ne oldu? Abi tişom. Abi taşırım. Abimi taşırım.
Gel.
Ya kur ya kur.
Kim? Annem
Hemen ölüyorum, o yüzden daha, daha bir dakika olmuş. En az dördüncü olmamız lazım. En az. En az. En az. Siz birbirinizle savaşın. Ben bir boka yaramam. Ben bir bok yapmam. Ama hadi bir adam daha. Oğlum lan. Biz bugünleri görecek miydik? Bir adam daha. Bunu öldürüyor. Bunu öldürüyor.
Neyse.
Neyse.
Bir tane battaniye bana bana ver. Hadi. Oradan almayı unutmuşsun. Battaniyeyi al oradan unutuyor şurası.
Tamam.
Hadi annem.
Olan bir hop hop hop.
Şurada bak. Behnan'ım. Behnan'ım.
Kutuyu açayım bir arkadaşlar.
Behnan'ım. Hadi tatlım benim.
Evet, kutuyu açacağım.
Behnan'ım.
Ya baba sus. Sus.
Şurada battaniye.
Sus. Sus. Sus bir.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Şimdi mega kutuyu açıyoruz. Allah'ım.
Neyse sana bir soru soracağım. Abin terzi değil mi? Evet. Yüzük takar mı böyle erkeklerin taktığı hani şövalye yüzük gibi falan? Hayır. Baban takar mı? Sevmez, hayvanlar hiç sevmem. Fotoğrafları takayım falan. Bu fotoğrafı Harun attı. Yaklaşık bir yıl önce. Yok mu? Göstermiyor musun? Peki. Bir e, darp izi. Hocam baktı. E,
Şimdi o e, baktığım darp izi tabii hanım kızımızın yüzü gözükmüyor ama birisinin omzunun yaralanmış Oradaki yara izi ya sopa benzeri ama ince bir sopa benzeri cisimle ya yüzükle meydana gelmiş. Yani yumrukla tokatla olacak bir şey değil.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum.
Kim yaptı diye sormuşlar.
Emre aksesuar çıktı.
Kızın telefon markası, altta da Ferdi diye yazmış kızımız kendi telefonu.
Ne anladık ya. Hiç açmasam daha iyiydi.
Şimdi bir virgül koyacağım.
Yani ya sopayla ya yüzükle vurulmuş.
Bütün heyecan kaçtı.
Bir virgül koyacağım. Ferdi mi yaptı bunu? Ee, bunu lütfen bize açıklayın.
Hmm, dört yüz elli. Aa, bir de buraya geleceğiz.
Bir kardeşimiz öyle bir mesaj atmış.
iki yüzü de ben artık Allah veririm. Evet arkadaşlar.
Şimdi e, Gülşen Maşalacı ve Özlem Yırcı dosyasına geçeceğim.
Hoşçakalın diyeceğim zannediyorsunuz. Hayır. Aha.
E, bence yarın gerçekten programımızın e, yayınlandığı saatlerde önemli şeyler duyuyor olacağız.
Bizimki geldi. Oo.
Bunun sebebini de açıklayacağım birazdan.
Meme. Mema. Benim
Üç kuşak Maşalacı kadınlarının başına gelen olaylar aydınlanacak mı? Gülşen ve kızı Özlem'in on dört yıllık sır kaybında adım adım sona yaklaşılıyor.
Gülşen Maşalacı ve Özlem Yırcı dosyasında e, sona geliniyor. E, çok e, Emniyet Müdürlüğü çok gayretli ve çok iyi çalışıyor bu konuda gerçekten.
Atakan hakkındaki iddialara ne yanıt verecek?
Perşembe akşamı e, Hasan Bey Rize'ye gidiyor. Ve Rize'de Atakan'la bir görüşme yapacak.
Gökhan yıllar sonra annesinin memleketi Rize'ye gidiyor.
Keşke annen, ablan orada olsaydı, keşke onlara seni gönderiyor olsaydı.
Çok rahat, bastığın yer bile basacak. O bile güzel.
Gülşen Maşalacı ve kızı Özlem'in başına ne geldi? Birazdan.
Evet, e, önemli şeyler duyacağız yarın dedim. Sebebini söyleyeceğim. Gökhan yine stüdyoda, babası Varol Bey stüdyoda. E, işte Gökhan'ın dokuz yaşındayken annesinin üç dört gün okuldan kaçırarak götürdüğü, sonrasında Atakan'ın e, sahte belgeyle sattığı apartmanda, apartman burası yani ev, orada bir daire. E, Varol Bey, soracağım unutuyorum. Niye kaçırmak zorunda kaldı?
Ne imzası ya?
Göstermiyor muydunuz siz Gökhan'ı annesine?
Gö- göstermek değil de boşandıktan sonra Rize'ye dönmek mecburiyetindeydi. Giderken Özlem'i önce Gökhan'ı almak istedi. Gökhan gitmek istedi. Gökhan'ı bir türlü alamadı. Gökhan istemediği için Özlem direkt gitti.
Niye gelip okuldan kaçırdı?
İşte zorla kaçırmaya çalıştı. Aslında biz müdahale etmedik. Hatta Gökhan belki hatırlıyordur. Abimin apartmanın kapının önüne Suzan'ı getirdim ben. Özlem'le şey Gökhan'la karşılaştırdım. Gel oğlum dedi, yalvardı etti. Gökhan suratına bile bakmadı. Demek ki o acıları hissetmiyor. Yani biliyor.
Mekan aldı.
Hiç suratına bile bak.
Gökhan, bu evde geçirdiğin o üç dört günü hatırlıyor musun? Annenin sana yemekler yaptığını, ablamla ilişkini, anneni.
Yani ya işte o
Seni öpüp kokladığını falan hatırlıyor musun?
Ya onları biliyorum yani. Yani aslında çok ben buradaydım yani. Duymadığım söyleyince söylerim ama yani
Evet arkadaşlar, ben oyun oynayacağım biraz. Bir kere falan oynayalım da ben.
Siz apartmanda üç dört gün geçirdin.
Evet.
Geçirdin.
Anneannem de vardı, ablam da vardı, annem de vardı.
Ee, şimdi yarın önemli şeyler duyacaksınız sevgili seyirciler.
Benim bir tane daha YouTube arkadaşım var.
Biz de aynı anda duyacağız. Çünkü e, birazdan hatta Hasan Bey'i de e, yayından yolcu edeceğiz.
Onları da açıklamalar kısmına yazacağım. Bulabilirseniz bulun.
E, Gökhan'la birlikte e, Rize uçağına, Trabzon uçağına yetişmek üzere çıkacaklar ve yarın Rize'de olacaksınız.
Üç videosu var. Kornat çalıyorum ve kağıt logosu.
Ve Hasan Bey de e, Atakan'la bir görüşme gerçekleştirecek.
Yani şurada şu yuvarlak yuvarlakta şey kağıt var.
E, bu arada sorularımızı hazırlıyoruz. E, bazı sorularımız var. Seyircilerimiz bu konuya ilgi gösteriyor.
Evet arkadaşlar, bir gol yedik, bir gol yedik, bir gol yedik.
Seyircilerimize ben size de sormak istiyorum. Ola ki sizin de bir şey olacak bir soru gelmiştir aklınıza.
Hep videolarda gameplay yapıyorum.
Olur ya, hani akıl akıldan üstündür.
Neyse.
E, ve bu konuştuklarımızın dışında bu konuyu aktif olarak katılmak isterseniz siz de Atakan'a neler soralım?
De hop onum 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 oy onum oy onum oy. Aynen aynen aynen. Ay, ay, Amber zannediyorum Crow ya.
E, aklınızdan geçirmeyin, olayları takip ettiniz, gelişmeleri biliyorsunuz, sahtekarlıkları biliyorsunuz. E, ve e, Gökhan'la Hasan Bey gidecekler. Hasan Bey, e, hazırlıklarımız neredeyse tamam. E, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Birazdan da yolcu edeceğimiz için sizi.
Evet evet çıkacağım bak, yani uçağımız da çok geç değil. Aslında bir kısım sorular hazırladık. Bu soruların birçoğunu aslında siz ısrarla Kifayet Hanım, yani Atakan'ın annesinin ağzından ya telefon görüşmeleriyle veyahut da cezaevi ziyaretinde almaya çalıştık. Bir türlü anlamadı. Ya yani tam aktaramadığı için ya bir, bir iki kişi telefon görüşmesiyle e, yakınlar yapılı görüştü yarım saat en fazla.
Vallahi selam verdim.
Ben orada Atakan'la çok daha uzun zaman geçirebilir.
Hmm.
Gerçekten bu konularla ilgili olarak da açıklamaları net bir şekilde not alabilirim diye düşünüyorum.
Ardım.
En azından Atakan da kendisini bu şekilde izah etmiş olur.
Evet.
Biz de sorularımızın cevabını tam olarak almış oluruz. Biz de ona göre de e, yarın inşallah canlı yayında bunu aksettirmeye çalışacağız.
Şimdi e, tabii ki sadece şüphe ve iddialar üzerine bazı şeyler iddia olmaktan çıktı ve kesinleşti. Elbette sahteciliktir vesairedir, evin satışıdır, maaş alımlarıdır vesaire. Onun dışında da diyorum ama Gülşen Maşalacı Özlem Yığcı dosyasında Özlem Maşalacı'nın özellikle bir cinayete kurban gitmesi durumunda e, şüpheli gördüğümüz kişi e, Atakan.
Evet, bitiriyorum burada. Herkese sağlıkla kalın diyorum ve hoşça kalın diyorum.
İddialar doğrultusunda tanıkların ifadeleri,
Diğer videoda görüşürüz.